Aslım böyle hayal mahsulü şeylere...
Ne hayalinden bahsediyorsun sen baba? Ben gördüm diyorum. İpek oradaydı. Kaçtı gitti, ambulansı bile aramadı.
Aslım, Aslım korkutma bizi kızım.
Ablacığım sen yanlış hatırlıyorsun. Emre abi hapiste zaten anlatmış her şeyi.
Öyle planladılar çünkü. Anladın mı? Tutmuşlar onları, belli iyi pazarlıkla dönmüş. Bu evi de size vermişler, konuşmayın, susun diye. Memo'nun hayatı bu ev kadarmış.
Yeter. Yeter. Bir kendine gel. Ya, o kadar da uzun boylu değil. İnsanlar acımıza ortak oluyorlar, bize yardım etmeye çalışıyorlar. Şu senin söylediğin şeye bak. Ama ben niye yaptığını biliyorum. Sen kendi kabahatini hafifletmeye çalışıyorsun.
Halil yeter, sus artık. Sus Halil, sus.
Ya hep birlikte yediğiniz haltı Alptekinlere niye yıkmaya çalışıyorsunuz? He? Ben sana demedim mi? Kardeşini götürme demedim mi? He? O pislikleri içimize sokma demedim mi? Dinledin mi? Yok. Burnun dikine git. Memo bugün hayatta değilse en başta kabahat senin.
Halil yeter! Yeter, sus artık Halil, sus!
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Ben anlamıyorum ki.
Yeter! Ya kız hastaneden yeni çıktı Halil.
Niye yani? Niye?
Görmüyor musun halini?
Oğluna bir krampon almak için 40 dereden su getiren adam bu evi bana niye verdiler diye sormadı mı? Hı? Kurcalamadı mı?
Aslım. Aslım güzel kızım. Aslım niye bizi de kendinle helak ediyorsun? Yetmedi mi çektiğimiz, yetmedi mi?
Gerçeği öğrenince daha çok acı çekeceksiniz anne.
Aslım. Aslım. Aslım nereye? Nereye gidiyorsun yavrum, nereye?
Bu evde kalmayacağım kesin.
Aslım. Aslım nereye gideceksin? Nerede kalacaksın güzel yavrum?
Babaannemin evinde kalacağım anne.
Halil bir şey yap Allah aşkına Halil, bir şey söyle.
Aa Cihan. Hoş geldin. Aslım nasıl? İyi mi?
Cihan, kardeşini çok ihmal ettin. Kız perişan.
Odasında mı?
Odasında seni sayıklıyor.
İpek! Abim ben geldim.
Abi. Abi. Seni çok özledim. Aslım nasıl? İyi mi?
İyi. İyi. Baba, İpek. Bir oturup konuşalım mı? Hadi.
Aslım gayet iyi. Bugün bana kazayla ilgili olanları anlattı.
Zaten biliyorduk.
Aslım'ın anlattıkları pek bizim bildiğimiz gibi değil baba.
Ne demek o? Ne anlattı?
Onlara İpek'in çarptığını söyledi.
Abi.
Cihan sen ne diyorsun? İpek Uğur'la kavga ettikten sonra hemen eve geldi. Arabası dışarıda sapasağlam duruyor. Biz de olayı zaten bir saat sonra öğrendik.
İpek. Doğru mu İpek? Doğru mu abicim?
Abi doğru.
Cihan lütfen. İpek'i
Sen karışma Asude!
Cihan, Aslım nankörlük etmesin. İkimiz de kendi ailemizmiş gibi sahiplendik olayı. Eğer elinde bir delil falan bir şey varsa gidip şikayet etsin.
Şimdi bunu anlamanın çok kolay bir yolu var.
Kızım, Peki. Hadi sen odana çık.
Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun Yavuz?
Seni ilgilendiren bir durum değil bu.
Yeter artık. Ben aptal mıyım ya? Bir şeyler çevirdiğinizin farkında değil miyim sanıyorsun? Üstelik düpedüz yalan söyledin Cihan'a. Her şeyi ama her şeyi bana tek tek anlatacaksın. Çünkü ben de bu ailenin ferdiyim, anladın mı?
Bahtiyar, arabanın anahtarını getirir misin?
Buyurun Cihan Bey.
Eyvallah.
Halil. Halil yüzüme bak. Git bana kızımı getir.
Geliyorum ben.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam. Eyvallah, sağ olun.
Ben bu arabayı satın alacağım da bunun bir vuruğu değişeni var mıdır bakabilir miyiz?
Hı hı. Tabii bakarız. Arif! Abi arabayı bir alalım. Ya bugünlerde çok dolandırıcılık oluyor. Hasarlı aracı alıyorlar, şasiyi değiştiriyorlar, iteliyorlar millete.
Tamam o zaman bunun şase numarasına da bakalım.
Tamam olur.
Her şeyine bakalım.
Tamam.
Ruhsat da burada.
Tamamdır.
Benim ceket vardı. Ceketi verir misin orada? Eyvallah sağ ol. Ne zamana biter?
Vallahi biraz yoğunuz ama bir saate haber veririz.
Tamam beklerim ben o zaman.
Tamam. Oğlum çay verin müşteriye.